Şimdi halka arza geçeceğim. Kalyon Holding'i biliyorsunuz. Yani devletten en fazla ihale alan bir şirket. Bununla ilgili hatırlarsanız Gülermak halka analizini paylaşırken böyle bir tablo internette bulabilirsiniz. Kim işte halka arz almış, ne kadar vergi vermiş. Kalyon 5. sırada. Yani devletten ihale alan bir şirket. Dolayısıyla şimdi YEKA dediğimiz şey bizim devletimizin aslında desteklediği yenilenebilir enerji mekanizması. Birçok burada kamu projesi, özel proje de olabilir ama yani şirketler de örneğin Şişecam, Ford Otosan, işte bir sürü şirket kendi güneş paneli tesisini yaptırıyor. Elektrik biliyorsunuz burada karbon free olmaya çalışıyor. Bunun dışında devlet birçok projeyi destekliyor ihaleler kapsamıyla ve bu ihaleler tabii ki kamu tarafında işte sözleşme şartlarını sağlayan ya da işte belli kurumlarda yakınlık ilişkisine göre verilebilir. Tabii ki bunu şu anda değerlendirmeyeceğiz ama bunu bir not etmekte fayda var. Dolayısıyla bu alana yatırım yapmaya karar vermeden önce işte grubu internetten zaten biliyorsunuz ya da işte medyadan biliyorsunuz. Bir de yenilenebilir enerji lansmanını izlemenizi öneririm. 2035'te Türkiye ne tarafa doğru gidiyor? Sektörde nasıl bir büyüme bekleniyor? Çünkü ihale süreçleri de hızlanacak. Bugün Kalyon'u anlatırken size Smart Güneş'le karşılaştırmasını anlatacağım. Geçtiğimiz ay burada da Yönetim Kurulu Başkanı çıktı bir haberde işte anlattı projelerinden. 147 kişi izlemiş. Yani eminim ben borsada bu şirkete yatırım yapan çok daha fazla yatırımcı var. Neden 147 kişi izledi biliyorlar mı? Ekranda grafik izlemek yerine bu tarz haberleri izlemeniz çok daha faydalı olur. Halka arza geçmeden önce son bir kez de genel enerji sektörüyle ilgili yorumlarımı paylaşayım. Çünkü çok fazla soruluyor. Bu sektörde özellikle anlatırken hatırlarsanız geçen senelerde bir Arçelik videosu vardı. Arçelik bile güneş paneli üretimine başlıyor demiştim ve burada size kırmızı okyanus, mavi okyanus stratejisini anlatmıştım. Hatta bir kitap önerisinde bulunmuştum. Rekabetin çok az olduğu bir sektöre, giriş bariyerinin çok az olduğu bir sektöre, rekabetin fazla olduğu bir sektöre özür diliyorum. Giriş bariyeri çok düşük olduğu zaman herkes girebiliyor. Kalyon bu işe yeni girmiyor. 2020-2019 civarında girmiş şirketlerden bir tanesi ama bizim borsaya açık şirketlerimize hani bu alana yatırım yapan arkadaşların şunu her zaman düşünmesi gerekiyor. Portföye bu sektörden bir şirket eklerken özellikle know-how'u yüksek olan, rekabetin bir derece daha az olduğu, giriş bariyerinin daha düşük olduğu şirketler daha avantajlı olabilir.
Güneş paneli, sadece güneş paneli üretmek bir şey ifade etmiyor. Yani bugün Türkiye'de halka açık işte 5 tane varsa halka açık olmayan 50 tane şirket var güneş paneli üreten. Tabii ki halka açık olanlar en büyük şirketler ama örneğin içerisinde daha farklı işler yapanlar var. Astor transformatör üretiyor, işte YOY Teknoloji'nin çok daha farklı projeleri var. Kontrolmatik depolama alanında, işte Sayas rüzgar işinde biraz daha bu şekilde düşünmek çok daha faydalı olur. Bugün biraz daha karşılaştırmayı Smart özelinde yapacağız ama CV Enerji ve Alfas direkt Kalyon'un halka arz olan bu şirketin direkt birinci rakibi olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi halka arz tarihimiz 5-6-7 Şubat, fiyatımız 70 lira. Eşit dağıtım olacak. Buralarda zaten uzun süredir eşit dağıtım oluyor. Fonun kullanım yeri %25 yatırım harcaması, %45 işletme sermayesi, %30 da kredi geri ödemesi. Yani baktığımızda şirket yatırımcıdan aldığı parayı %45 kendi işlerini döndürmek için harcayacak. %30 da kredisini geri ödeyecek. Buna zaten bilançoda bakacağız. %25 yatırım harcaması da çoğunlukla tahminim şirketin yapacağı kendi özellikle elektriği, tükettiği elektriği burada üretmek için kuracağı güneş panelleri için. Yani aslında sağ cepten alıp sol cebe koyduğu bir para. Dolayısıyla genel olarak baktığımızda yurt içi bireysele %40 dağıtım olacak. Yurt içi kurumsala %40. Bireyselin az olduğu, genellikle işte bazen yani son halka arzlarda daha çoktu bu. Az bir dağıtım olması bekleniyor. Katılım bu ara çok değişiyor halka arzlarda. Dolayısıyla şuradan geldiğimizde mesela son katılım halka arzlarda kaç olmuş? Bakalım. Katılımcı sayısı 250 bin, 150 bin. İşte reklama göre biraz değişebiliyor. Şu an çok fazla talep yok. 250 bin civarında bir katılım olsa 74 lot düşüyormuş. Yani 5200 lira civarında talep etseniz yeterli oluyor. Bunun dışında baktığımızda başvuru yerlerine birçok banka var. Konsorsiyum lideri zaten İş Bankası ve Türkiye Kalkınma Yatırım Bankası. Vakıf katılım yok, Kuveyt Türk yok, Türkiye Finans, Albaraka Türk yok. Yani birçok bankadan bu halka arza katılabiliyorsunuz. Şimdi bu giriş seviyesinde kısa kısa notlar paylaşmak istedim. Sitesine girdiğinde birçok şey var. İnceleyebilirsiniz burada sitesinde nelere şirket yatırım yapmış, ne kadar üretim kapasitesi var. Ben bir tık daha detaya girerek size yine fiyat tespit raporu üzerinden düşüncelerimi anlatacağım. Şirketle ilgili artı eksi yanlarını anlatacağım. Her videoda söylüyorum ama bazı arkadaşlar videoları başlıklarına göre değerlendiriyor olabilir, izlemiyor olabilir.
Ben bir halka arz videosu çekiyorsam bu halka arza kesin katılın demek değil. Bazı halka arzları dinledikten sonra katılmamaya karar verebilirsiniz. Bu da aslında o içeriğin kalitesini size gösterir. Çünkü her halka arza katılmak gibi bir davranış vardı. Bazı halka arzlara katılmanıza gerek yok. Şirket bir değer üretmiyorsa, büyümeyecekse ya da sadece borcunu ödemek için yatırım yapıyorsa katılmamak için de bu videoları öğrenebilirsiniz. Çünkü ya izleyebilirsiniz. Çünkü birçok halka arz katıldığınızda paranızı alıyor, sonra bir yıl o maliyette kalıyorsunuz. Dolayısıyla bu videolara böyle bakmanızı öneriyorum. Her video çektiğimde bu halka arza girelim diye değil, girmemeniz gereken halka arzları da bu talep doğrultusunda size anlatıyor olabilirim. Objektif biçimde artısını eksisini anlatmaya çalışıyorum her şirketin. Şimdi sistematik biçimde gidelim. Şirketle ilgili genel bilgilerle başlayalım. YEKA Sözleşmesi kapsamında 2019 yılında inşaata başlıyor. Aslında görece yeni şirketlerden bir tanesi. Çin tarafıyla bir ortaklığı var. Daha sonra bu hisselerin tamamını alıyor. Panel üretim kapasitesi 2000 megawatt arkadaşlar. 2000 megawattlık bir kapasite. Peki Smart Güneş'in şöyle baktığımızda kaç kapasitesi? 2.4 gigawatt toplam operasyonel güneş paneli üretim kapasitesi. Yatırım halinde de bir miktar kapasitesi var ama aşağı yukarı Smart Güneş civarında bir üretim kapasitesi var. Bir tık daha az. Şirket ingot, wafer, hücre ve panel olmak üzere toplamda 4 üretim merkezi var. Hatırlarsanız Smart Güneş'in bir yatırımını anlattığımda bu değer zincirini size göstermiştim. Bu değer zincirinde yani Smart Güneş biliyorsunuz hücre üretimi yapıyor. Bu şirketin avantajı, yani Kalyon'un avantajı ingot üretimi de yapabiliyor. Yani değer zincirinde daha fazla alanlara odaklanmış durumda. Smart'a göre en büyük avantajı o. Hücre ve panel üretim satışından genel parayı kazanıyor. Önümüzdeki dönemde 157 megawatt kapasiteli kendi öz tüketimini karşılayacak üretimi de planlamaya çalışıyor. Önemli konulardan bir tanesi, biliyorsunuz bu ihalelerde yerlilik şartı konuldu ve bu yerlilik şartını belli şirketler karşılayabilecek. Bu değer zincirinde o yüzden şöyle tekrar döneyim. Ne kadar bu değer zincirinde üretimi yerli biçimde yapabiliyorsunuz, o kadar o şartnamelerde iş alırsınız. Çünkü devlet bir şartname açacak, diyecek ki ben ingotu kendi tesisinde Türkiye'de üreten ya yerlilik şartı %80 olan diyecek. Dolayısıyla bazı şirketler kafadan elenecek. Buna dikkat etmeniz lazım. Bu anlamda Kalyon'un avantajı olduğunu görüyoruz baktığımızda. Yerlilik oranı zaten en çok buna vurgu edilmiş. Yani biz bu şartı sağlıyoruz. Önümüzdeki dönemde ihale alırsak bilginiz olsun, bu yüzden alacağız diye. Halka arzdan elde edilecek gelirin ne şekilde kullanılacağını zaten anlatmıştım.
Şirketin ortaklık yapısına baktığımızda böyle şirket üzeri çatı, çatı şirket deniyor bunlara. İşte Güneş bu teknoloji şirketi, yani bu şirketimizin ana sahibi Teknoloji Yatırımları Sanayi Ticareti AŞ, onun sahibi Kalyon İnşaat AŞ, onun sahibi Kalyon Holding Yatırım AŞ. Çatı şeklinde bir kurulumdan bahsediyoruz. Bu genellikle kolay biçimde iştiraklerin birbirine fatura kesmesi, belli parayı daha kolay biçimde iştirakler arasında hareket ettirebilmek için klasik gördüğümüz yapılardan bir tanesidir. Ortaklık yapısı bu şekilde. Ortağı zaten tanıtmayacağım. İnternete yazdığınızda ulaşabilirsiniz. Şirketin ben biraz daha yatırımcı gözünden detayları anlatmaya çalışacağım. 2019'da Ingot, Wafer, hücre ve modül hatlarının yatırımına başlanıyor. 2022'de söylediğim Kalyon Teknoloji'ye hisseler devroluyor. Çünkü Çinli bir ortakla kurulmuş zamanında. Mart 2023'te yeni üretim tesisleri, panel üretim kapasitesi artıyor. Aynı zamanda ABD'ye iş yapmaya çalışıyorlar arkadaşlar ama yani ABD'ye iş yapmak, Türkiye'den özellikle ihracat yapmak kolay değil. Çünkü burada çok fazla vergi konusu var. Özellikle sadece Trump yüzünden değil, Trump öncesinde de Amerika biraz daha bu işleri kendi içine çevirmeye çalışıyor. Özellikle Çin tarafından almamaya çalışıyor. Dolayısıyla Amerika'ya güneş paneli satmak çok net bir hikaye değil. Amerika'da üretim yapıyorsanız o ayrı. İşte Kontrolmatik nasıl Pomega fabrikasını kuruyor, Smart Güneş nasıl orada bir fabrika açmaya çalışıyor. Öyle bir hikaye şu an benim okuduğum kadarıyla yok. Oraya direkt ithalat, ihracat özür diliyorum, yapma planı var. Faaliyetler aslında fotovoltaik panel üretimden bahsediyoruz. Yani klasik güneş paneli üreten bir şirketten bahsediyoruz. Şirket ilk işe başladığında büyük müşterisi, yani tek bir müşterisi var. Bütün satışların %96'sı oradan geliyor. Yıllar sonra, yani 4 senelik bir aslında satış geçmişinden bahsediyoruz. Yani köklü bir şirket yok. Yani bu da aslında bize şeyi gösteriyor. Bu güneş paneli işine 4 senede halka arzı olacak seviyeye gelebiliyorsunuz. Bir yerlerden işte know-how, yani birilerinin mühendisleri vesaire transfer edip fabrika kurup bu işe girebiliyorsunuz. Yani giriş bariyeri düşük. Kar marjları önümüzdeki dönemde daha fazla tabii ki düşme ihtimali bu yüzden söz konusu. O yüzden bir yıl önce Arçelik bu işe girdiğinde en büyük risk güneş paneli işinde kar marjlarının düşük olması. Çünkü fazla rekabet olacak demiştim. Bugün baktığımızda satışların %80'i 5 farklı müşteriden geliyor. Yani bu müşterilerin muhtemelen çok büyük bir kısmı kamu kurumu. İşte Sanayi Bakanlığı, İklim Değişimi Bakanlığı, yok İçişleri Bakanlığı vesaire gibi bakanlıklar olma ihtimali çok fazla.
Elimizde bilgi yok ama ben tahminimi paylaşıyorum. Üretim detaylarından geçmeyeceğim ama bu ingot fabrikasını özellikle belirtmek isterim. Şirket bu üretimi Türkiye'de gerçekleştiren ilk ve tek şirket olma özelliğini taşımaktadır. Bu da bize şunu gösteriyor. Demin gösterdiğim değer zinciri şu yukarıda gördüğünüz grafik aslında. Yani şirket özellikle şartnamelere yerli ingot üretimi dediği anda bütün şartnameleri Kalyon alır. Yani devlet tarafında. Dolayısıyla bunu bilmekte fayda var. Tabii ki ihaleler ne kadar şeffaf olacak, bu konulacak mı, itiraz edilecek mi bunları bilmiyoruz. Bunlar tabii ki mesela Smart Güneş'in, Alfa Solar'ın, CV Enerji'nin en önemli dezavantajları olur. Onu sadece diğer yatırımcıların bilmesinde fayda var. Ama ana buradaki işi parayı hücre üretimi ve panel üretimi ve satışlarından sağlayacak bir şirketten bahsediyoruz. Şöyle geçelim. Şirket burada tabii birazdan özellikle gelecek satışlar kısmında bakacağımız şeylerden bir tanesi de olacak. Yurt içi ve yurt dışında toplamda 3300 megawatt üzerinde satış gerçekleştirmiştir. 2023 yılında ABD 25 megawatt peak. Yani ABD'ye şu an satışlar çok az. Dolayısıyla ana odak burada Türkiye'ye yapılan satışlar olduğunu söyleyebiliriz. Şöyle geçelim. Burada detaylı biçimde anlatacak ne olabilir? Sektöre bakalım. Özellikle sektörün büyümesiyle ilgili hani çok fazla anlattık ama yani büyüyecek bir sektör 2024 ile 2050 arası yıllık %8 civarında büyümesi bekleniyor. Güneş enerjisi kurulu gücü giderek artacak. Elektrikte ürettiği pay giderek artacak. Şu an dünyada %43'lerdeyiz. Bu %70'lere doğru gidecek. Dolayısıyla hem Türkiye hem de dünya bu alanda büyüyecek. Bu alanda zaten Çin bir numara arkadaşlar, ikinci ABD. Ama ABD'de özellikle Trump'ın gelmesinden sonra artık tamamen işte First Solar gibi Amerika'da üretim yapan şirketlerin daha ön planda olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla yani Türkiye'de üretip Amerika'ya satma bence mantıklı bir hikaye değil. Bunun dışında ABD yani özellikle Avrupa'da belli regülasyonların arttırmasıyla Çin tarafında ithal edilen güneş panellerine bir dumping uygulayabilir. Bu da Türkiye için bir hikaye olabilir. Türkiye'deki üreticiler özellikle yüzünü biraz daha Avrupa'ya bu anlamda dönebilir. Bu arada Smart'ı anlatırken de hep söylemiştim. Smart Bulgaristan gibi yerlerde güneş paneli şeylerine giriyor, ihalelerine giriyor. Yani konuyu sadece Türkiye gibi düşünmeyin. Yurt dışında da Birçok kurumun, birçok devletin ihalesine girip burada da iş kapabiliyorsunuz. Ama işin önemli bir kısmı şu anda Türkiye'de tüm şirketler bazında baktığımızda. Çünkü Türkiye'nin büyük bir potansiyeli var. Güneş enerjisi potansiyel atlası olarak çok verimli bir ülke. Ve Türkiye uzun süre enerjide dışa bağımlı ve bu dışa bağımlılığı ortadan kaldırmanın aslında yollarından bir tanesi işte olabildiğince fazla güneş paneli üretmek, olabildiğince fazla rüzgar türbini üretmek ve işte giremediğimiz diğer enerji alanlarına girmek. Biliyorsunuz nükleer tarafında da bir giriş söz konusu. Yani günün sonunda Türkiye'nin 2050 yılında sıfır emisyona gitme hedefi var. Yani kömürle elektrik üretim işinin zaten bitmesi bekleniyor. Alarko'yu analiz ederken de hep bunu anlatmıştık. Türkiye'nin önümüzdeki 4 yılda ne kadar gigawatt güneş enerjisi kurması gerekiyor? Aşağı yukarı 4000, yani 4 gigawatt olarak bakabiliriz burada ya da 4000 megawatt. Her sene 4000 gibi düşünün. Şimdi bizim şirketlerin kapasitesi ne tekrar şöyle grafikten gösterdiğimizde mesela Smart'ın kapasitesi 2, 2.4, işte diğerinin kapasitesi 2, yani Kalyon'un kapasitesi 2, CV'nin kapasitesi 1.5 vesaire. Yani topladığınızda Alfa Solar, bunlar sadece halka açık kapasite belki 10 megawattlardan bahsediyoruz değil mi? Gigawatt, özür diliyorum. Bir de halka açık olmayan şirketler var. Bir oradan da 10 deseniz yani çok büyük bir kapasite var. Ama kapasitenin sadece 4'lük kısmı Türkiye'de kullanılacak. Dolayısıyla sektördeki birkaç şirket bayağı bir oyun dışı kalacak. Sektördeki bazı şirketler bence bu alanda güçlü kalacaktır. Bu da olabildiğince fazla ihale alan, olabildiğince fazla şirkete iş yapanlar, know-how'ını arttırmış olanlar, daha ucuz, daha yerli üretim yapanlar bir tık daha ihalelerde avantajlı olacaktır. Bu güneş işinde, yani güneş paneli, sadece güneş paneli üreten şirketlerde bir kısım şirketin ben oyun dışında kalacağını düşünüyorum. Türkiye'de panel üreticilerinin büyük bir çoğunluğu 1 gigawatt seviyesinden daha az üretim kapasitesine sahiptir. Belki 50 tane var, bilmiyoruz. Dolayısıyla orada da bir kapasite var. Yani ufak şirketler, KOBİ'ler vesaire işi burada yapıyor. Şimdi Kalyon'un yurt içi pazar payı arkadaşlar %25 civarında. Yani baktığımızda %39, 37 ve 23. Yani Türkiye'de aslında ciddi bir pazar payı. Her 5 satışın bir tanesi Kalyon'a gidiyor. Önümüzdeki dönemde bu yerlilik konusundan dolayı Biraz daha Smart'la Kalyon'a yayılabilir. Çünkü bunlar biraz daha artık yatırımı devreye girmiş şirketler. Galiba CV Enerji de bu alanda bir yatırım yapıyor. Dolayısıyla belli şirketler saf dışı kalacak. Hani bunu buradan net biçimde görebiliyoruz. Zaten bu yerlilik konusu da buradan çıktı. Özellikle Çin ve yurt dışı şirketlere bağımlılığını azaltmaya çalışıyorlar. Pazarda rekabetin artması bekleniyor. Bu dezavantajlarda yazılmış ama zaten bunu hep anlatmaya çalışıyoruz. Peki finansal tablolara geldiğimizde yani şirketin finansal durumu nasıl? Tek cümleyle çok istikrarlı olduğunu söyleyemem. Duran varlık, dönen varlık kompozisyonunda bir sıkıntı görmüyorum. Kısa vadeli yükümlülükler bir tık fazla ama hani kısa vadede dönen varlıklara baktığımızda onunla paralel, yani cari oran, borçlarını ödeyememe gibi bir sıkıntı yok. Sadece uzun vadeli yükümlülükleri ve borçlanmaları bir tık fazla. Zaten bu borcu, bankaya olan borcu kapatmak için biraz halka arz oluyor. Bir sebebi bu. Geçmiş yıl karlarında bir istikrarsızlık var, doğru. Yani net olarak her dönem aynı karı etmiyor. Ama öz kaynaklarını bir şekilde büyütmüş bir şirket. Yani 2021'den 24'e geldiğimizde 21 sonuyla 24'ü kıyasladığımızda hani hiç bilanço analizine detaya girmeyeceğim, kafanızı çok bulandırmamak için. 1.9'dan 9.6'ya gelmiş. Burada hani şunu görüyoruz. Öz kaynaklarını büyütmüş bir şirket. Mesela sizin net varlığınız bu kadar büyüdü mü 2021 ile 24 arasında? Yani şahıs olarak, aile olarak düşündüğünüzde işte toplam varlıklarınızın miktarı, öz kaynaklarınız bu kadar büyüdü mü? Değerlemeleri düşünün, işte ev değeri vesaire. Hani buradan aslında şirketin enflasyon bazında mallarının değerlendiğini, işte yatırımlarının değerlendiğini, bir şekilde öz kaynaklarını büyüttüğünü görebiliyoruz. Şirketin gelir tablosuna baktığımızda burada tabii eleştireceğimiz kısımlar var. Birincisi, yani şirketin hasılatı özellikle güneş paneli sektörü iyi bir yıl geçirmiyor. İşler şu anda geçen sene olduğu gibi değil. Mesela 2023 yılında 10 milyarlık satış var burada. Baktığımızda 4'e düşmüş. Yani çeyrek bazında baktığımızda. Hani iki çeyreği kıyasladığımızda 2023 ile 24'ü burada da işte %20-25 civarında bir düşüş görüyoruz. Demek ki bu sene aşağı yukarı 7 civarında hasılatla kapatabilirler. 7-7,5 milyardan bahsediyoruz. Brüt kârda da aynı şekilde hani geçen seneyle bu seneyi kıyasladığımızda bir artış var. Yani satış artmış, satış azalmış, brüt kâr iyileşmiş. Ama benim için önemli olan dipte ne kadar net kâr edeceği. Çünkü şirket nasıl karlı olursa olsun yatırımcı biraz daha net kâra bakmak istiyor. Şirketin satışları geçen seneye göre azalırken genel yönetim giderleri neredeyse iki katına çıkmış.
Ar-Ge giderleri 2 katına çıkmış. Esas faaliyet dışı gelir, yani kur farkı geliri 5 katına çıkmış. Yani şirket brüt karı evet arttırmış, hasılatları azalmasına rağmen maliyetleri bir tık daha az olduğu için. Ama genel yönetim giderinin belli bir standartta olması gerekiyor ciroya oranla. Yani ciro azalıyorken bu yönetim gideri nereye gidiyor? Detaya baktığınızda şunu görüyorsunuz. Personel maaşları. Kalyon 2023'ten 24'e giderken personel gideri 2 katına çıkmış. Buradan şu yorumu yapıyor olmamız lazım. Şirket herhalde çalışanlarına %100 zam verdi. Ya da birileri %100 zam aldı ama bu çok ciddi bir tabii ki genel yönetim gideri. Yani baktığımızda en büyük kalemlerden bir tanesi gider olarak. Gelir olarak baktığımızda cironun yarısı, bakın esas faaliyet karı 1 milyar. 1 milyardan bahsediyoruz. 1 milyarın 500'ü, yarısı faaliyet dışı gelirden geliyor. Ne bu biliyor musunuz? Kur geliri. Dolayısıyla şirket ana faaliyetten para değil de bu sene kurdan kazanmış. Kurdan kazanmış, çalışanlarına %100 zam yapmış, personel gideri artmış genel yönetim gideri altında. Yani biraz farklı bir bilanço bu anlamda. Bir anlamda da finansman gideri de iki katına çıkmış şirketin. Yani şirketin esas faaliyet karı geçen seneye göre iki katına çıkarken şirket bu şekilde giderse devlete bir vergi ödeyecek değil mi? Gelir vergisi, yani kazandığı para üzerinden. Vergi ödememek için ne yapabilirsiniz? Gidersiniz bir yerden borçlanırsınız. Ben yeni yatırım yapacağım dersiniz ve finansman gideri oluşturursunuz. Bir kazanıyorken bir anda, bakın 1 milyar kazanıyorken bir anda 1 milyarlık bir finansman gideri ortaya çıkıyor ve sizin sürdürülen faaliyetler öncesi vergi karınız hop 109'a düşüyor. Güzel iş değil mi? İşte şirket sahibi olduğunuzda siz de <laughs> bunları düşünüyor olacaksınız. Nasıl? Eğer şirket para kazanıyorsa şirket bir şekilde bir gider oluşturması gerekiyor ki vergi öncesi karı düşsün, daha az vergi ödemek için. Hani ben bu tabloya baktığımda bunu görüyorum. Dönem karı şirketin, o yüzden bu şirketin en büyük, aslında bu tarz şirketlerin en önemli dezavantajı şu olur. Dönem karını anlayamazsınız. Yani bu şirket bakarsınız satışlar çok iyi gidiyor. Dersiniz ki bu satışta dönem karı çok iyi gelecek. Bir bakarsınız sizi ters köşeye yatırır, %50 düşmüş. Bu şirketin yatırımcıların buna hazır olması lazım. Özellikle çünkü genel tablo bu. Hani son 3 yıllık geçmişe baktığımızda. Bu arada hani demin anlattığım örnek sadece bu şirket için değil, birçok şirket için borsada arkadaşlar yapılan bir şey. Yani burada Kalyon'u bu anlamda eleştirirken bir sürü şirketin de bunu yaptığını zaten bu tabloları anlatırken hep görüyorsunuz. Hep de anlatıyoruz. Yani sadece Kalyon'da görmüyoruz ama şu anda karşımda da olduğu için paylaşmak istedim. Şirketin net satışlarındaki değişimler gördüğünüz gibi çoğunlukla yurt içinden parayı kazanıyor. Yani satışların önemli bir kısmı yurt içinde.
Genel yönetim giderlerinin altında personel giderleri, işte o iki katına çıkan demin söylediğim. Yani personeller iki katı para alıyor. Güzel bir zam. Türkiye'de herhalde son bir senede kimse o kadar zam almadı. Ya da başka bir şey artık neyse bilemiyoruz. Yani bildiğimiz şekilde yorumlamaya çalışıyoruz sadece. Genel olarak baktığımızda bilançoya. Bunun dışında demin söylediğim gibi esas faaliyet dışı gelirde önemli bir kısmı faaliyetlerden kaynaklanan kur farkı gelirini görüyoruz. Yani kurdan bayağı bir para kazanmış bir şirket bu senenin bilançosuna baktığımızda. Şimdi değerleme kısmına gelelim. Halka arz olan şirketlerde ağırlıklı ortalama sermaye maliyeti günümüz koşullarında belirlenir. Sermayenin maliyetidir. Bugün sermayenin maliyeti belirlenirken risksiz faiz oranı gibi birçok şey dikkate alınır ama risksiz faiz oranı en baştadır. Bugün faiz oranları %40'larda. Yani bir şirketin faiz oranları %40'lardayken AOSM'sinin %10 olması demek özellikle siz gelecek nakit akışlarını daha düşük orandan bugüne indirgediğiniz zaman şirket daha değerli gözüküyor elde edeceği nakit akışında. Ben de üşenmedim, şuna baktım. Yani aynı haftada halka arz olan başka bir şirket var. Bu şirketimiz şöyle bakalım. Vişne Madencilik Üretim. Bir şirketin yani ağırlıklı ortalama sermaye maliyeti bu kadar değişmemesi lazım. Özellikle risksiz getiri oranı dediğimiz bir temel alıyorsunuz. İşte burada devlet hazinesi tahvil faizlerini dikkate alabilirsiniz. En başta Amerikan işte 10 yıllık tahvillerini dikkate alırsınız. Şimdi bir değerlemede risksiz getiri oranı %26 ile başlıyor. Bakın zaten %29'un en önemli kalemi buradan geliyor. %26'dan bahsediyoruz. 2024 için %29. Bu halka arza geliyorsunuz. Risksiz faiz oranı %7'lerde. Yani muazzam bir fark var. Ben bunu anlayamadım. O yüzden soru işareti koydum. Bu bende şunu düşündürttü. Ağırlıklı ortalama sermaye çok düşük olduğu için bu şirketin elde edeceği gelecek nakitler daha düşük oranla aslında bugüne indirgeniyor. Bu da daha yüksek bir değer yaratıyor. Daha yüksek bir değer yaratınca daha yüksek bir değerlemeyle halka arz etmiş oluyorsun. Umarım ben yanılıyorumdur. Umarım yani birileri bu konuda bir açıklama yapar diye düşünüyorum. Velhasıl bizim için önemli olan şeylerden bir tanesi yatırım yaptığımız şirketteki satış projeksiyonu. Bir şirketin satışları artıyorsa o şirketin hisse fiyatı artar. Ve şirket 2025'ten 2029'lara giderken yurt içi panel ve hücre megawatt olarak 1.4'lerde tıkalı kalıyor.
Yani şirket hep 1.4, 1.2 yurt içinde panel üretimi yapacak. Toplamda baktığınızda kapasite 2 gigawatt, hatta bunu da arttırmayı belki planlıyorlar ama 1.7'lerden bahsediyoruz. Yani kapasitenin aslında bir kısmı da kullanılmıyor ama burada bir büyüme göremiyoruz. Normalde ben size mesela savunma şirketlerini anlatırken işte o 3 senede işte 5 katına çıkabilir derken o 5 katı aslında buradaki satışların artışından geliyordu. Ama bu şirkette bakın bir satış artışı görmüyoruz. Satış artışı görmüyorsak bu şirketin hisse fiyatı neye göre artacak? Şirket zaten son bir yılda gelirin önemli bir kısmında kur gelirinden yazmış. Dolayısıyla bunlar yatırımcılar için bence büyük soru işaretleri doğuran konular. Halka arz esnasında dikkatimi çektiği için anlatmak istedim. Her halka arzı objektif biçimde değerlendirmeye çalışıyorum. Bilgim, tecrübem dahilinde yaklaşık 2,5 senedir bu temel analizleri yapıyorum sizlere. Dolayısıyla bugün öğrendiğiniz bilgilerle halka arza katılım kararını sizin verebileceğinizi düşünüyorum. Sizin kendi yorumlarınız benimkinden farklı olabilir. Daha olumlu görebilirsiniz, daha olumsuz görebilirsiniz. Benim görmediğim kısımları görebilirsiniz. Bu yorumları biraz daha destekleyici olarak bakmanızda fayda var. Umarım faydalı olmuştur. Herkese şimdiden yatırımcısına hayırlı olsun diyelim. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Sonuna kadar vakit ayırıp dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.